Tam on vites.
dokuzuncu vitesteyim. on.
on.
İşte <laughs> on vites araba mı olur ya? Gözünüzü seveyim ya.
Almanlar mı bu işi daha iyi yapıyor yoksa Amerikanlar mı? O beş bin C C'nin homurdanmasını iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bir egzoz sesi var, böyle bir şey yok. Sıfır yüzü kaç saniye? Herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Mustang beş nokta sıfır G T Fastback. Homurtulu bir bölüm olacak. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Aracın dizaynına baktığımızda sanki Avrupa'yı bir araç gibi duruyor ama tabii ki de içerisinde bir Amerikan motoru taşıyor. O motorun beş nokta sıfırın verdiği homurtuyu alıyorsunuz. Ama dışarıdan baktığımızda tabii eski Amerikanların tadını, o retro görüntüsünü bulamıyoruz. Şimdi hemen ön tarafından başlayalım. Izgara biraz daha büyümüş eski modellerine göre. Farlarımız küçülmüş. Biliyorsunuz ki Amerikanlarda eskiler, eskiden böyle kare farlar kullanılırdı. Hele ki o altmış dokuz Mustang var ya, altmış dokuz Mustang. Onu hatırlayanlar vardır aranızda. altmış dokuz olsun, yetmiş bir olsun çok güzel Mustang'ler vardı. Ama şimdi tabii teknoloji geliştikçe, dijitalleştikçe biraz daha arabaların şekilleri de farklılaşmaya başladı. Mustang'lerde daha estetik farlar kullanılmaya başlamış. Dış görünüm olarak Avrupa'yı andıran ama motor olarak da Amerika'nın efsanesini yaşatan bir araba olmuş Mustang. Her bölüm sizlere sorular soruyoruz. Bu soruların da cevaplarını yorumlarda vermenizi istiyoruz arkadaşlar. Bu bölümün sorusu da şu: eğer bir Mustang alacak olsanız bu hangi Mustang olurdu? Kaç model bir Mustang tercih ederdiniz? Şahsen ben eski model Mustang'leri daha çok seviyorum. Yeni modellerine çok ısınamadım. Çünkü onların o motorunun sesi olsun, o böyle mekanik oluşları olsun benim daha çok hoşuma gidiyor. Özellikle en sevdiğim modeli altmış dokuz model ve yetmiş bir modeli Mustang'in. Ama bugün bunu gelirken kullandım biraz. Onları aratmıyor diyebilirim. Onların dijital versiyonu. Küçük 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 torunları diyebiliriz. Gelelim teknik özelliklerine. Önce motor kaputunu açayım, ondan sonra motoru hakkında konuşalım. Ya bu kadar iyi bir araba yapmışlar. Ne yapmamışlar biliyor musun? Bak, bırakınca düşüyor. Süspansiyonlu kaput değil. Şuraya insan bir süspansiyon koyar. Bu ne abi? Bu ne abi?
Ya ne ya bu? Abi yemişim analoğunu, mekaniğini. Böyle bir araba yapıyorsun. bir milyon küsür falan arabanın fiyatı. Sen geleceksin, motor kaputu böyle duracak. Olacak iş değil, anladın mı? Şuraya insan bir süspansiyon bir şey koyar yani. beş nokta sıfırlık bir motorumuz var. beş bin motoru yani araç. Yanında da her yerde de yazdığı gibi. Bak burada da yazıyor. Daha jelatini sökülmemiş, bak görüyor musun? dört yüz altmış beygir güç üretiyor. Gerçekten kuvvetli bir araç. Yolda giderken altmış, yetmiş, seksen kilometre hızla bile gaza asıldığınızda arkası oynamaya başlıyor. Yani aslında bu Amerikan arabalarının zaten bir alışkanlığı da diyebilirim. Amerikan arabalarında da aranan bir şey. Gaza bastığınızda arkanın oynaması güzel bir hissiyat yaratıyor sizde de. Mustang'ler sesleriyle, yani daha doğrusu Amerikan arabaları sesleriyle ünlüdür. Aracımız V sekiz. sekiz silindir ama V motor. O yüzden böyle homurtulu çalışıyor. beş yüz elli altı Newton metre tork gibi bir güç de üretiyor aynı zamanda ama şimdi tabii bence bu düşük kalıyor rakiplerine göre. Şimdi Alman pitbullları var yani şimdi, anladın mı, orada M serileri var, A M G serileri var. Onlara göre torkları çok düşük kalıyor. Yani o beş litre motoru aslında ses olarak hissediyorsun ama performans olarak biraz geride kalıyor diyebilirim. Burada scooplarımız var iki tane. Motordan hava çıkışı için. Çünkü çok fazla ısınıyor. Şimdi aracın arka tarafına önce bir gel. Aracın arka tarafına gel. Aracın arka stopları benim çok hoşuma gitti. O retro çizgisini kaybetmemiş aslında. Burada her ne kadar biraz daha dijitalleşmişse de stopları olsun. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Hatta açalım şöyle. Bu ledler falan çok şık olmuş. Gerçekten arka tarafını inanılmaz göstermiş aracın. Gelelim sesine. Sesini merak ediyorsunuzdur zaten. Nasıl bir sesi var Mustang'in? Biraz kulaklarınızın pasını silelim. Hassas konu jantlar. on dokuz inç jantlar kullanılmış. Şık, gayet güzel, sportif. iki yüz yetmiş beş kırk on dokuz. iki yüz yetmiş beş arka lastikler kullanılmış. Tabii ön lastiklerle arka lastikler arka iter arabalarda farklı oluyor biliyorsunuz ki. Önde iki yüz elli beş ebat kullanılırken arkada iki yüz yetmiş beş ebat kullanmışlar ki araç daha stabil yol tutabilsin. En azından arkası çok fazla gelmesin virajlarda diye. Ama bu arabayı zaten virajda gaza basarsanız tutamazsınız. Öyle bir dünya yok.
Evet, bu bölümü Onur seninle bir test edelim dedim bu aracı. Ne diyorsun? Nasıl araç? Önce dıştan dıştan baktığında ne diyorsun bu aracı, onu söyle.
Öncelikle davet ettiğin için teşekkür ederim. Abi kara şimşek ya bence direkt yani.
Kara şimşek diyorsun.
Efsane bir havası var zaten Mustang.
Ama işte benim benim mesela benim sevdiğim Mustang'ler e, direkt eski Mustang'ler altmış dokuz, hatta işte Eleanor Shelby falan filan, onlar onlar daha iyiydi. Ama şimdi biraz daha dijital bir Mustang'le beraberiz. Baktığımızda geçtiğimiz yıllarda işte muscle car denirdi ya hani böyle.
Hı hı.
Hani kaslı.
Evet.
İşte o kaslı çizgisinden aslında biraz daha sapmış bir Mustang görüyoruz yani. Baktığında şu anda bu arabaya gayet Avrupa'yı, işte B M W'ler, Mercedes'ler gibi çizgiler e, sergilemişler arabanın dizaynında.
Modernize etmişler. O eski nostaljik dokusu yok çok fazla.
Ama işte muscle car deyince de aslında o sert erkeksi dizaynı özlüyor insan.
Hı hı.
Yani şu anda baktığımda mesela arabaya, tamam iç dizaynı falan çok güzel. Günlük binilebilecek harika bir araç. Dışarıdan baktığında herkesin ilgisini çekiyor. Ama gel gör ki biraz daha feminen bir araç diyebilirim eski Mustang'lere göre. Onur bu arada bizim görüntü yönetmenimiz arkadaşlar. Yani Volkan'la beraber e, hem bizim görüntü yönetmenliğimizi yapıyor hem de aynı zamanda e, montaj ve kurgusunda işlerin Onur yapıyor. Yani o görmüş olduğunuz güzel işler var yani böyle bir dakikalık trailerlar Onur'dan çıkıyor. Bugün beraber yapalım dedik. Siz de bir görün dedim benim ekibimdeki arkadaşlarımı. Volkan'ı kesinlikle göstermiyorum ama size. Şundan bir bahsedeyim hemen, araca tekrar döneyim.
Hı hı.
Bu aracın normalde beş nokta sıfır versiyonu da var. iki nokta üç EcoBoost versiyonu da var. Tabii ben şunu kesinlikle söyleyebilirim ki iki nokta üçü niye çıkardım Ford? Çünkü bu araç zaten hani homurtusuyla, gürültüsüyle, o arkasının gelmesiyle meşhurdur. iki nokta üç versiyonlarında buna çok rastlanmıyor. Sesini hiç beğenmedim. Açık konuşayım iki nokta üç versiyonlarının. Şimdi beş nokta sıfıra biniyoruz. Sabahtan beri böyle arabanın içerisinde bindiğinizde bir tane daha geçiyor mesela iki nokta üç ama bu beş nokta sıfır.
Ha bak bir tane daha geçiyor.
Aracın içerisindeki teknik özelliklerden biraz bahsedeyim. Hemen önümde bir hayalet ekran var. Ben buna hayalet ekran diyorum. Belki Ford başka bir şey diyor olabilir ama modlara göre değişiyor kadranlarımızın şekilleri. Şu an ben aracı normal modda kullanıyorum. Normal moddan hemen şurada çok güzel bir mekanik bir tuş yapmışlar. Bu, bu hoşuma gitti mesela.
Evet ya, onlar bayağı süper.
Mod tuşumuz var. Mod tuşuna basıyorum. Normal moddan spor moda geçiyor. Spor moddan Sport Plus modumuz var. Burada zaten kadranlarımız değişiyor. Bir de pist modumuz var. Aracın pist modu var. Pist moduna geçtiğimizde zaten diyor ki pistte kullanım için kılavuzu okuyun mutlaka diyor. Pist moduna geçtiğimizde aracımızın ekranı yine değişiyor. Egzozumuzun valfleri açılıyor. Bir daha bastığımızda hatta drag modumuz da var. Biliyorsunuz Mustang'ler bir ara draglarda meşhurdu. Önümüzde araçla alakalı birçok şeyi görebileceğimiz bir bilgisayar var aslında. Buradan örnek veriyorum, şu anda benim önümde aracın hava yakıt oranını görebildiğim, negatif basıncını, voltajını görebildiğim bir ekran açık. Gazlarken aslında bunlar faydalı oluyor. Gelelim direksiyonuna. Bir araçta direksiyon ve kokpit çok önemli. Direksiyonum şahane. Yani her ne kadar dediğim gibi mekanik analog şeyleri sevsem de direksiyon çok hoşuma gitti. Bol bol tuş var. Hele ki şu Mustang tuşu, Mustang'in ambleminin olduğu tuş bayağı işime yarayan bir tuş olurdu eğer bu araç benim olsaydı. Mustang tuşuna bastığınızda buradan aracın modunu görebiliyorum. Ekstra olarak egzoz modu diye bir opsiyonumuz var.
Hı hı.
Egzoz moduna bastığımızda erkekler bunu sever. İstersek aracımızın egzozunu sessiz moda alabiliyorum. Hemen alayım.
Sessiz moda aldım. dört farklı modda kullanabiliyorsunuz. Tabi bu araç benim olsaydı şahsen pist modundan başka modda kullanmazdım sürekli.
Evet.
Nasıldı, sen gaz verdin?
Çatara patara.
Keyifli değil mi?
<laughs> Efsane.
Onur'un ehliyeti yok. <laughs> Ama duran yerde gaz vermeyi Onur yapıyor arkadaşlar.
Aynen.
O bölümlerdeki gaz verme işlerini Onur'a devrettik. Arkadan biz de çekimlerini yapıyoruz.
İlk defa gaz pedalına bastım. <laughs> Bu araçta.
Ya bir de yani böyle Amerikan efsanelerinden birinin gaz pedalına bastın, anladın mı?
Evet, kendimi çok şanslı hissediyorum.
Hani?
<laughs>
Onur'la aynı eve taşınıyoruz. Daha fazla içerik üretmek için abone olmayı unutmayın.
Evet. Kanalımıza
Arkadaşlarınızla da paylaşın. Ya Furkan'ın böyle bir kanalı var birader, biliyor musun falan filan. Konuşun, arkadaşlarınızla paylaşın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Koltuk benim hassas noktam. Ben koltuk konusunda asla yalan söylemem. Herkes bilir. Koltukları inanılmaz rahat. Amerikan arabalarını şöyle tanımlayabilirim. Her şeyi tam yapmaya çalışmıyorlar. Bazı şeyleri tam yapıyorlar. Mesela rahatlık. Bu araba çok rahat. Süspansiyonları aşırı rahat. Yolda giderken binek bir araç kullanmış gibi oluyorsunuz. B M W, Mercedes'ten bile rahat olduğunu belli noktalarda söyleyebilirim. Viraja girdiğinizde herhangi bir şekilde atma, çok fazla esneme yapmıyor eski modellerine nazaran. on ileri vites. Yani <laughs> böyle bu tarz araçların hiçbirinde böyle bir şey ben daha önce görmedim.
on ileri vites. <laughs> on ileri.
on ileri vites bitmiyor. Sürekli vites atıyor araç. O yüzden ekonomik. Vitesleri de senin gidişine göre ayarlıyor kendi. Koltuklar benim hassas noktam. Koltuk konusunda asla yalan söylemem. Koltuklarımız ısıtmalı ve soğutmalı ve şu anda biz hava sıcak olduğu için e, soğutmayı açtık. Nasıl?
Abi efsane bir şey ya.
Çok iyi soğutmuyor mu?
Şu an bayağı serin yani. Ve böyle soğutmalı masaj koltuğu gibi diyebilirim. <laughs> Ben uyurum diye korkarım yani açıkçası sürerken.
Abi şöyle bir durum var. Amerikanlar yani mesela arabada her şeyi tam yapmaya çalışmıyor. Bazı şeyleri tam yapıyorlar ama gerçekten tam yapıyorlar. Mesela bu arabanın konforu. İnanılmaz konforlu bir araba. Gaza bastığında zaten bir arkası hemen oynamaya başlıyor fark ediyorsan. Bak mesela viraja giriyorum abi. Viraj kabiliyeti de bu araçlarda eski modellerine göre biraz daha arttırılmış. Eski Mustang'ler daha fazla esneyen arabalardı. Yani daha fazla yalpalıyordum virajlarda falan. Ama bu araçta mesela onu biraz daha geliştirmişler.
<laughs> Ben direkt geriye attım.
Maşallah. Normalde Ford bu araç için sıfır yüzünün dört saniyeden kısa sürdüğünü söylüyor. Ama bu araç sarmaktan dolayı sıfır yüzde biraz zorlanır diye düşünüyorum açıkçası.
Yani bir de geç tepkimeye giriyor.
Geç tepkimeye giriyor ama hani şöyle bir durumumuz var. on vites ve vites geçişleri çok hızlı normalde arabanın. O yüzden hani dört saniyeler civarı çevirebilir de.
Hmm.
Deneyeceğim şimdi, bakacağım. Her viteste daha çok gitmeye istiyorum diyor arabaya.
Evet. Sen de öyle hissediyorsun yani. <laughs> Arkası.
Fark ediyor musun bak? İkinci vitesteydim.
Hı hı.
Üçüncü vitese attım. Araba daha da ivmelenmeye başladı.
Evet.
Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Araç sıfırdan yüze ulaşmaya çalışırken çok fazla patinaj çekiyor. Ve hani traction kontrol sistemleri de bunun için var biliyorsun. Patinajı <laughs> önlemek için.
Hı hı.
O yüzden aracın hızlanmasına izin vermiyor. Araç hızlandıkça daha fazla hızlanmak istiyor.
Evet.
O patinaj ortadan kalktıktan sonra mesela şu anda şöyle hafif yokuş yukarıyız. Bir deneyelim. Drag modumu alıyorum arabayı.
Teker seslerini duydun mu?
Ben normal moda geri döneyim ya.
<laughs>
Hakikaten at olduğunu hissettiriyor biliyor musun?
Evet.
O V sekizi, beş bin motoru iliklerine kadar hissediyorsun arabada. Ve vites geçişleri bence muazzam. Şu an onuncu vitese kadar gelmedik ama normal şartlarda araç kendini zaten otomatik senin kullanımının nasıl olduğunu algılayıp ona göre vites değiştiriyor. Ben şu anda manuel kullanıyorum. Şuradan bir D'yi atalım mesela. Modumuzu da normal moda alayım. Nasıl sessizleşti fark ettin mi?
Evet.
Şu an yedinci viteste gidiyoruz. elli kilometre hızdayım ve yedinci viteste gidiyor araba. Hani demiştin ya bu araba ekonomik mi diye.
Evet.
Araç aslında ekonomisini böyle sağlıyor. Ee, ne kadar çok vites aslında o kadar tasarruf demek.
Mantıklı.
Abi şu anda mesela yirmi ile gidiyorum. üçüncü viteste araba ya. Şu, on, şu onuncu vitesi görecek miyiz çok merak ediyorum.
Çok tuhaf.
Deneyelim mi? Bir önüm açılsın şöyle bir.
Deneyebiliriz.
Bak şimdi. iki bin deviri geçmiyor, vites atıyor. beşinci vitesteyim. altıncı vitese geçiyor şimdi, bekle. bin sekiz yüz devirde vites atıyor. altıncı vitesteyim. elli iki kilometre hızım var. yedinci vitesteyim. elli beş kilometre hızım var. sekizinci vitesteyim. altmış yedi kilometre hızla gidiyorum.
dokuz.
dokuzuncu vitesteyim. on.
on.
İşte <laughs> onuncu vitesteyim. Abi on vites araba mı olur ya? Gözünüzü seveyim ya. onuncu vitesteyim. Arabada hiç ses yok.
Fotoğraflık.
Hemen sport modumu alıyorum.
Vay.
İşte hafta sonu abi alacaksın arabanı. Buralarda kullanacaksın.
İnanılmaz keyifli.
Şeyi sevmedim mesela abi. Şimdi böyle bir araç yapıyorsun. Dediğim gibi ön kaputu mesela süspansiyonunu Sistem yap yani. Ya da arkasını otomatik açılan bagaj yap yani. Bu kadar madem hani teknolojiyi koyuyorsun içine, bari onları da yap. Mesela aracın böyle mekanik halini öldürmemek için de buraya el frenini yapmışlar. Bunu bir koyacaksın el frenini, ondan da dönmeye başlayacaksın kardeşim.
Belki onu da ondan yapmamışlardır ya. Sonuçta Mustang'den bahsediyorsun. Yani nostaljiyle anılan bir araba.
Heh. Bravo abi. Ben de aynısını düşünüyorum. Biraz nostaljiyi bozmak istememişler yani bu arabada. O eski muscle halini bozmak istememişler. E tabi çağı da yakalaması lazım. E ne yapacak?
Evet.
Böyle teknolojik şeyler eklemişler. Evet işte dört kişi binebiliyorsun ama sen arkasına bindin mesela.
Evet.
Çok rahat mıydı?
Açıkçası ben arkayı hani e, çok rahat bulmadım. Bir de cama çok yakınsın. Hani ben ben bir yetmişim abi.
Çok uzun boylu biri oturamaz mesela arkada.
Yani bir yetmiş bir insana göre cama kafam hani değiyordu neredeyse.
E zaten ama bir şey söyleyeyim. Böyle bir araba aldıysan da dört kişi binmezsin ya.
İki kişi bineceksin.
iki kişi binersin.
Aynen öyle.
Sportif araba neticede bu. Bir gece kulübüne gittin ya da bir kafeye gittin. Aracı tık vale moduna alıyorsun abi. Araç kendini kısıtlıyor. Şimdi kullanan arkadaş belki ilk defa beş nokta sıfır bir araç kullanacak. O yüzden tam olarak gaz tepkimelerini algılayamayabilir. Böyle de bir aracı kullanmak gerçekten e, direksiyon ister ve e, hani bilgi ister. Gazına bir anda aniden yüklenirse araç olduğu yerde dönmeye başlar. O yüzden vale moduna aldığında araç kendini kısıtlıyor. Kullanan kişiyi de aslında biraz daha rahatlatıyor. Daha safe bir kullanım sağlıyor. Daha rahat, güvenli bir kullanım sağlıyor diyebilirim. İlk yardım yollanıyor.
Güzel, önemli bir detay.
Ses sistemini beğendin değil mi arabanın peki? Bir çalalım mı? Bak açıyorum.
Deneyelim.
Her bölüm diyorum ya, bu tarz arabalarda ses sistemi önemli.
Evet.
Neden? Bu tarz arabalarda yoğun egzoz sesi olduğu için sürekli abi içeride bir uğultu var. O uğultuyu da bastırabilmek için iyi bir ses sistemi kullanmak lazım. Şimdi Amerikan araçlarını biliyorsunuz, işte en başarılıları, en gözde olanları aslında ülkemizde Mustang ile Camaro diyebiliriz bu tarz arabalarda. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yani Mustang'i mi tercih ederdiniz yoksa Camaro'yu mu tercih ederdiniz? Hangi Amerikan rüyası sizlik? Cevabını yorumlarda bekliyorum arkadaşlar sizden. Keyifli bir gün oldu, güzel bir gün oldu.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza söyleyin, onlar da abone olsunlar.
Bak aşağıdan çıkıyor bak şimdi.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Çıkıyor aşağıdan.
Sizleri seviyoruz.
Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz, yani çekmemizi istediğiniz bir araç varsa yorumlarda mutlaka bırakın. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.